Merhaba arkadaşlar, Big Man oynuyor'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz diyeceğim ama Big Man oynuyor biraz saçma olur. Çünkü bugün benim kardeşimin piyano çalışını göstereceğiz. Bir dakika, önce test edeceğim. Şimdi bu alt kısımda sadece iki tane internet şeyi var. Bunlar da bir bu doluyor. Bir videomuz, bu videomuz. Bir de bu videomuz. İkisi de doluyor işte. Yani başka hiçbir şey yok. Ve işte şimdi siz Ece'nin çaldığını dinlerken biz de öylesine görsellere bakalım. Tamam. Evet Ece, başka bir şarkımıza geçelim. Happy Birthday çal. Evet, başka bir şarkımıza geçelim Ececik. Son şarkı olsun.
Hangi sahneye dua ediyorsun? Görmedim. Neden orada saklanıyor?
Uzun bir şarkı olsun bir daha.
Tiyatronun bir takım yaptığı kahramanları ya da
Bekleyin arkadaşlar birazcık.
kişiliğini değişik bir bakış açısı getirdi.
İyi olduğundan emin misin?
Arkadaşlar biz bir videoyu durduralım.
Oralarda çalışmalarına
Tekrardan geliriz. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz.
Birazdan
Ve bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz ikimiz de.